Dünyanın korona sınavıyla devam edelim şimdi. Ölü sayısı üç yüz yirmi bine dayandı. Bir ülke var ki bu sabah kabusa uyandı. Virüsü iki yüzden fazla ülkeye musallat eden Çin'de ise dans partisi vardı.
Virüsü dünyaya musallat eden Çin'de dans, yirmi dört saatte sekiz yüz kırk beş kurban birden veren Brezilya'da yas. Avrupa'da işsiz kaldım isyanları var. Dünyanın hem tansiyonu hem de ateşi yüksek. iki yüz on üç ülkede vaka sayısı dört milyon sekiz yüz bine yaklaştı. Ölü sayısı da üç yüz yirmi bine dayandı. bir milyon sekiz yüz binden fazla kişi iyileşti. İşte onlardan biri. Amerika hem vakalarda hem de kayıplarda bir numara.
And I know you think it's just my fantasy.
Ölü sayısı orada doksan bin yüz yirmi dört, Birleşik Krallık'ta otuz dört bin dört yüz altmış altı, İtalya'da ise otuz bir bin yedi yüz altmış üç. Salgın herkesin cebinde delik açtı. Avrupa'da futbol kulüpleri zararlarını en az dört milyar euro olarak hesapladı. Bir havayolu şirketi daha havlu attı. Air Canada personelini yarı yarıya azaltma kararı aldı. Belçika'daysa doktor ve hemşireler hastanelerini ziyaret eden başbakanı protesto etti. Hepsi Wilms'a sırtını böyle çevirdi.